Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Paraf Yayınları'nın kırk beşli T Y T Biyoloji denemesindeki üçüncü denemeyle karşınızdayım. İsterseniz birinci sorunun çözümüyle hemen başlayalım. Birinci soru görmüş olduğunuz gibi yeni sistemin içerisindeki yatay soru kalıbına güzel bir örnek oluşturmuş ve görmüş olduğunuz gibi karbonhidratlardan insanın midesinin içerisinden geçen ve ince bağırsaklarda sindirimi gerçekleşen karbonhidratların düşük glisemik indeksine sahip olma veya yüksek glisemik indeksine sahip olma şeklinde güzel bir senaryo sorusuyla açılışımızı yapıyoruz. Glisemik indeks, karbonhidratların kandaki glikoz düzeylerine olan etkisini ölçmek için kullanılan bir sistemdir ve yavaş sindirilen ve kan şekerini yavaş yükselten besinlerin glisemik indeks değerleri düşüktür. Düşük glisemik indeksli besinler kan şekeri e, düzeylerinin kontrol altına alınmasına ve enerjinin korunmasına yardım olur. Mesela şey gibi düşünün arkadaşlar, beyaz ekmekle kepekli ekmek arasındaki durum. Mesela kepeğini e, kırarsanız beyaz ekmek, kırmazsanız e, kepekli ekmek şeklinde e, buğdayını işleyip işlememe durumuna göre e, ekmeğin e, cinsi e, düşük indeks veya yüksek indeks olarak karşımıza çıkıyor. Karbonhidrat bakımından beyaz ekmek tükettiğimizde acıkmamızın biraz daha temel sebebi de erken acıkmamızın biraz bundan kaynaklanıyor. Hızlı emilen ve kan şekerinin hızla yükselmesine neden olan besinlerin glisemik indeks değerleri ise yüksektir. Az önce verdiğim örnekteki gibi ve iki farklı karbonhidratın kan şekeri düzeyine etkisi aşağıda verilmiştir. Hızlı emilen karbonhidratların bakın besinin ince bağırsaklarda ilerleyişi, yavaş emilen karbonhidratların yani <clears throat> yüksek glisemik indeksine sahip olanlar kan şekerini fazla yükseltmediği gibi bir anda fazla da düşürmüyor. O yüzden e, yüksek glisemik indeksine sahip olanlar çok hızlı yükselttiği gibi çok hızlı düşürüyorlar ve insülin glikagon dengesini de alt üst ediyorlar. Buna göre yorumlardan hangileri yapılabilir demiş. Düşük glisemik indeksli besinlerle beslenme kan şeker düzeyinin dengelenmesine yardımcı olabilir. Özellikle az önce verdiğim işte kepekli ekmek durumu, işte e, bu durumlarda düşük glisemik indeksi erken acıkmamızı engellediği gibi kan şekerini düzenleyen hormonların da dalgalanmasını kolaylaştırır. Uzun süre yüksek glisemik indekse sahip besinler tercih eden bireylerde diyabet riski artabilir. Çünkü erken acıkacağınız için daha fazla karbonhidrata yüklenebilirsiniz ve anormal kilo aralıklarına çıkabileceğimiz obezite hastalığına yakalanabiliriz. İnsanlar için <clears throat> polimer yapılı bir karbonhidrat olan selüloz bakımından zengin besinler yüksek glisemik indekse sahiptir. Selüloz bizim hücrelerimizde ne yapılamıyor sevgili arkadaşlar? Sindirilemiyor. Yanında yediğimiz besinlerin e, sindirilme sürecini kolaylaştırdığı için bizim vücudumuza glisemik indeks olarak e, katılmıyorlar. O yüzden posa şeklinde vücudumuzdan e, dışkı yoluyla dışarı atılırlar ki yanlış.
Yavaş emilime uğrayan glisemik indeksi düşük besinler sindirim kanalında daha uzun süre bakın kaldığı için sevgili arkadaşlar nispeten uzun süreli tokluk sağlar. Sağdaki grafiği görmüş olduğunuz gibi kan şekerini fazla yükseltmiyor ve dalgalı bir şekilde normal ilerlemesine sebep olduğu için doğru olup sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olarak <clears throat> karşımıza çıkıyor değerli arkadaşlar. İkinci sorumuza baktığımızda ekosistemle ilgili e, cansız bileşenlerle ilgili olarak aşağıda verilmiş açıklamalardan hangisi yanlıştır diyor. Işık faktörü bitkilerde büyüme, gelişme, çiçeklenme ve yaprak dökümü gibi fizyolojik olayları etkilediğinden ekosisteme ulaşan ışığın miktarı bitkilerin dağılımını da belirler. İşte gölge yapan bitkiler, ışığı seven bitkiler şeklinde bu tarz faktörler e, bitkiler arasında rekabeti de oluşturacağı için belli bölgelerde e, bitki yoğunluğunun da sayısal olarak artmasına veya azalmasına da etki eder. Sıcaklık hayvanlarda göç etme, kış uykusuna yatma, üreme, metabolizma hızı gibi faaliyetler üzerinde etkilidir. Hatta uygun sıcaklığı göremeyen hayvanlarda özellikle mevsimsel olarak belli çiftleşme dönemlerinde kayma bile meydana geldiğini biliyoruz arkadaşlar. Karasal ekosistemlerdeki toprağın yapısal değişiklikleri sadece toprağa bağımlı olan bitkisel organizmalar üzerinde doğrudan etkiye sahiptir. Toprağın yapısı sevgili arkadaşlar toprakta yaşayabilecek olan hayvan e, türlerinde etkilediği için belli e, toprak kalitesine uyumlu e, durumlarda bile, solucanlarda bile değişiklik meydana geliyor çeşitlilik anlamında. O yüzden sadece bitkisel organizmalar değil, bazı hayvanlar grubunun üzerinde de etkili olduğunu söyleyip sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Habitatlarda meydana gelen iklimsel değişikliklere karşı fizyolojik ve morfolojik adaptasyonlar geliştirerek yaşamlarını sürdürme şansı bulabilir. Kötü ortam koşullarına karşı nesilden nesile aktarılabilecek olan genler adapte olduktan sonra daha genetik havuzu gelişmiş olanlar ayakta kalır, gelişmemiş olanlarsa ortamdan yok olup ölürler. Çevre sorunlarındaki artışa bağlı olarak sulardaki pH dengesinin bozulması biyoçeşitliliğin azalmasına sebep olmaktadır. Belli pH aralıklarında yaşayabilen balıklar veya daha değişik canlılar ani pH değişikliklerine karşı vücutlarında şok geçirebilirler. Ve bu şok hayatlarına mal olabilecekleri için e, sucul ekosistemlerin içerisindeki tür çeşitliliğini de olumsuz etkileyecektir. Üçüncü soruya baktığımızda değerli arkadaşlar, hayvanlar aleminde incelenen türlerde görülen özelliklerden hangileri farklı türler için ayırt edici bir kriter oluşturmaz? Hayvanlar aleminde incelenen türlere baktığımızda şube farklılığı olarak omurgasızlar ve omurgalılar olmak üzere iki grupta topluyoruz. Karın bölgesinde uzanan sinir kordonuna sahip olma kimlerde? Omurgasızlar şubesinin içerisinde olduğu için omurgalılar arasında bir farklılık yaratır. Doğru. İki açıklık taşıyan sindirim kanalı bulundurma. İki açıklık taşıyan sindirim kanalı bulundurma özellikle e, yuvarlak solucanlardan itibaren başlayıp altında zaten tek açıklık. E, o yüzden omurgasızlarda kendi içerisinde bile bir e, farklı tür belirtisi karşımıza çıkartır.
Belirgin bir baş bölgesi ve kemik dokudan yapılı kafatasına sahip olma. Özellikle omurgalılar grubunu omurgasızlardan ayırabilecek olan notokord bilgisi, yani kemik varlığı özellikle e, bazı canlılarda çok belirginken kemik yapısına sahip olmama özelliği omurgasızlarda da görülebilir. O yüzden alırım. Çok sayıda ökaryot hücrenin oluşturduğu bir yapısal organizasyona sahip olma. Zaten sevgili arkadaşlar e, tek hücreli herhangi bir hayvanlar alemin üyesi olmadığı gibi hepsi zaten ökaryot hücre grubunun içerisine girdiği için e, hayvanlar aleminin üyeleri arasında herhangi bir kıstas belirtmez. O yüzden sorumuzun doğru cevabı yalnız dört olarak karşımıza çıkıyor değerli arkadaşlar. Dördüncü sorumuza baktığımızda <clears throat> belirli bir canlı türüne ait farklı türlerde görülen mitoz ve mayoz bölünme olayları için hangileri ortak olabilir? Şimdi mitozla mayozun ortak özellikleri, özellikle mitoz bölünmenin mayoz iki olan kısmı ile ortak olduğunu biliyoruz. O yüzden bu tarz sorularda mayoz iki ile mitozun ortak özelliğini bulmamız yeterli. Belirli bir bölünme evresinde kromozom sayısının geçici olarak iki katına çıkması. Mitozdaki anafazla mayoz ikideki anafaz ikiye dikkat edelim. Çünkü sentromerlerinden kırılarak iğ ipliklerinin kısalmasıyla karşı kutuplara çekilen kromatitlerin her biri birer kromozom oldukları için geçici süreliyle telofaz sonuna kadar kromozom sayısı iki katına çıkması ortaktır. Kardeş kromatitli kromozomların hücresinin ekvatoral düzlemde iki sıra halinde dizilmesi ise mayoz birin metafaz birinde görüldüğü için mitozda böyle bir bilgi yoktur ya da böyle bir olay yoktur. Sentrozomlar tarafından organize edilen iğ ipliklerinin bir kısmının kromozomlara bağlanması arkadaşlar. Mitozda yine aynı şekilde mayoz ikinin ortak özelliğidir. Bölünmenin başlangıcında çekirdek zarının erimesiyle serbest kalan kromozomların tetratlar oluşturması. Tetrat yapısı arkadaşlar, ee, özellikle e, kromozomların kardeş olmayan bölgelerinin e, kiyazma noktalarından tutunmasıyla birlikte sinapsis dediğimiz sarılma olayının gerçekleşmesi de yine mayoz bire has bir özelliktir. O yüzden mitozda böyle bir durum söz konusu olmadığı için sorumuzun doğru cevabı bir ve üç olarak karşımıza çıkıyor değerli arkadaşlar. Beşinci soruya baktığımızda prokaryot ve ökaryot hücrelerde demiş arkadaşlar hangileri ortak olarak bulunabilir? Aktif olarak hareket ederek yer değiştirebilme. Prokaryotların bazılarındaki özellikle bakterilerde bildiğiniz gibi kamçı faaliyeti durumu söz konusu. Ökaryotlarda da yine öglena örneğinden bile bir kamçıyı yakalarız ve o yüzden prokaryot ve ökaryotlarda kamçı bulundurma ortak olduğu için biri ortak olarak alabiliriz. Klorofil pigmenti sayesinde fotosentezle besin üretebilme. Siyanobakterilerle öglena gibi, algler gibi ya da e, sevgili arkadaşlar e, bitkiler gibi durumları ortak olarak kıyasladığımızda klorofil pigmenti bulundurmak iki hücre tipinde de ortak olabilir. Soru köküne dikkat.
Kendine özgü kompleks molekülleri hücre içerisinde sentezleyebilme. Kompleks moleküller dediğimiz özellikle polimer yapılı maddelerden olan protein bütün canlılarda ribozom organeli ortak olduğu için rahatlıkla alabilirim. Sitoplazmada bulunan halkasal D N A sayesinde hücre yönetimini düzenleyebilme. Biliyorsunuz ki ökaryot hücrelerin D N A'ları ya çekirdekte ya mitokondride ya da kloroplastta görülür. O yüzden sitoplazmada bir de hele halkasal D N A dediği için prokaryotlara has bir özellik olduğu için ökaryot hücrelerin sitoplazmasında D N A aranmaz. Sorumuzun doğru cevabı bir, iki ve üç olarak karşımıza çıkıyor. Ve son sorumuza baktığımızda değerli arkadaşlar bir kalıtım sorusuyla kapanışı yapıyoruz. Aşağıda verilen soy ağacında taralı bireyler belli bir özellik bakımından aynı fenotiptedir. Buna göre soy ağacındaki taralı bireylerde ortaya çıkan kalıtımı hangileri sağlayabilir? Yani koyacağız yerine uyarsa uyacak, uymazsa olmayacak arkadaşlar. X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde taşınan çekinik bir karakter. Yani diyor ki arkadaşlar homolog olmayan bölgedeyse ben bunu nereye yazamam? Ee, Y kromozom üzerinde yazamayacağım. O yüzden çekinik olan durumda görmüş olduğunuz gibi sağlıklı bir erkeği düşünün sevgili arkadaşlar. Ee, sağlıklı bir kadın ama taşıyıcı olduğunu bile varsayabiliriz sevgili arkadaşlar. O yüzden sağlıklı bir erkekte hasta kız çocuğu çıkmayacağı için sevgili arkadaşlar buradan itibaren zaten birinci ifademiz hatalı oldu. Otozomal çekinik. Otozomal çekinik bireyler taralılarda küçük a küçük a şeklinde adlandırılır. Ve bundan sonra sağlıklı bireylerin bu hasta durumlarına göre heterozigot veya homozigotluluk çeşitliliğini yazabilirsiniz. Mesela babanın sağlıklı heterozigot olduğu bir durumda buradaki bireyler nasıl çıkar sevgili arkadaşlar? Sağlıklı çıkar. Sağlıklı taşıyıcı bir kadınla hasta bir erkeğin evliliğinden bu çocuk da sağlıklı taşıyıcı çıkar. Bunlar zaten heterozigot olduğunu bildiğimiz ve çocukların ikisinin de hasta olduğu bir durumu kalıtacağı için iki numaralı bilgimiz doğru olur. X kromozomunda homolog olmayan bölgesinde taşınan baskın. Şimdi bu tarz durumlarda sevgili arkadaşlar bunun tam tersini yazacağız. Yani ee, sağlıklılık nadir görülürken hastalık sık görülecek. O yüzden burada erkeği bu defa nasıl yazacaksınız sevgili arkadaşlar? X üzeri küçük R'ye Y. Dişiyi de bu defa nasıl yazacaksınız? X üzeri küçük R'ye, X üzeri küçük R. Böyle bir erkekle böyle bir kadının evliliklerinden kalıtsal olarak doğabilecek olan çocuklar hiçbir şekilde nasıl olamaz arkadaşlar? Büyük R, küçük R, büyük R, büyük R veya X üzeri sevgili arkadaşlar büyük R, Y olamayacaktır. O yüzden sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Ben buna zaten yapsil yapsil taktiği de diyorum arkadaşlar. Evet. Üçüncü denememizin <clears throat> çözümleriyle hep beraber karşınızdaydım sevgili arkadaşlar. Bir dahaki dördüncü denememizin çözümleriyle görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Biyolojiyle kalın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.